Selam arkadaşlar, ben Berkant. Prototip bir. Prototype bir yani arkadaşlar. Oynuyorum. Hemen continue diyorum. Oyunumuzu yüklüyoruz. Are you sure we went loud? Korkuyorum abi, korkuyorum bu oyunu. Göstermeyin bana. Deli deli hareketler yapma, canımı sıkma. Wow. Hoppa! Efsaneler şekil değiştirmez. Resmeder. Şöyle yapalım. Şöyle emcükleyeyim. Şunu ver. Gel buraya, gel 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 sen gel. Aç bakalım ufaklık. Çabuk çabuk, canım gidiyor. Aç bakalım şu kapıyı. Çekil bakayım sen. Kral geldi, evet. Sen bir git. Sen bir git. Şuradan bir çıkalım da. Bu ne? Lan! Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım.